Verilenlerden hangisinin anemiye neden olabilen faktörler arasında sayılamayacağı istenmektedir? Arkadaşlar, kandaki alyuvar sayısının azlığına genel olarak anemi adı verilmektedir. Mide mukozasının tahrip olması durumunda B vitaminlerinin emiliminde sorunlar görülebilir. B vitamini kan hücresi yapımında etkili bir vitamindir. Dolayısıyla anemiye neden olabilir. Hemoglobinin sentezlenebilmesi için demire ihtiyaç vardır. Demir eksikliği hemoglobinde azalmaya, dolayısıyla alyuvar eksikliğine yani anemiye neden olur. Eritropoietin hormonu arkadaşlar, böbrek ve karaciğerden salgılanıp kemik iliğini uyaran ve alyuvar üretiminin artmasını sağlayan bir hormondur. Yetersizliğinde anemi görülebilecektir. Kemik iliği işlevi aksarsa alyuvar üretilen merkez olduğu için yine alyuvar sayısında eksiklik görülecektir. Ancak kolesterol bakımından fakir beslenilmesinin arkadaşlar anemiye neden olması düşünülemez. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Günnur Hanım'ın alyuvar zarında doğal olarak verilen moleküllerden hangilerinin bulunması sonucunda verilen çökelme sonuçlarının ortaya çıktığı istenmektedir. Arkadaşlar, bir insandan alınan kan örneği farklı antikor çeşitlerine damlatıldığı zaman çökelme oluyorsa bu kanın içerisinde o antikorun çökelteceği antijenin bulunduğunu kanıtlar. Yani bir bireyden alınan kan anti A'nın bulunduğu bir çözeltiye damlatılmış ve çökelme olmuşsa bu bireyin kanında arkadaşlar A antijeni vardır. Aynı şekilde anti B'nin yani B antikorunun olduğu yerde bir çökelme olmuşsa bireyin kanında B antijeni olmalıdır ki B antijeni B antikoruyla çökelebilsin. Aynı şekilde R H antikorunun olduğu bir yerde çökelme olmuşsa arkadaşlar bireyin kanında R H antijeni olmalıdır ki R H antikoruyla bir çökelme gözlenebilsin. O halde bir, iki ve dört numaralı moleküller olmalıdır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.
Şekilde görülen E K G eğrisine bakılarak hangi çıkarımın yapılamayacağı istenmektedir. Arkadaşlar kulakçık kasılması P ile, karıncık kasılması ise R ile gösterilmiştir. Buna göre karıncıklar kulakçıklara göre şekilden de görüldüğü gibi daha kuvvetli bir şekilde kasılmaktadır. Kalp kası ritmik olarak çalışan bir kastır ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Kulakçık ve karıncıkların kasılması incelendiği zaman bir ritmik düzende olduğu anlaşılacaktır. Kalbin çalışması beyinde omurilik soğanı tarafından kontrol edilir bilgisi doğru olmasına rağmen verilen E K G eğrisine bakılarak bu çıkarım yapılamaz. R evresinde vücuda temiz kan pompalanmaktadır. Arkadaşlar R karıncık kasılması olduğuna göre karıncığın kasılmasıyla vücuda temiz kan pompalanabilir. P evresinde vücuttan toplanan kirli kan karıncıklara dolmaktadır ifadesi de doğrudur. P evresi arkadaşlar kulakçık kasılmasıdır. Kulakçık kasıldığında kan kulakçıktan karıncığa dolacak veya arkadaşlar vücuttaki kirli kan bu şekilde karıncıklara aktarılmış olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Atar damarlar boyunca kanın hareketinde hangi faktörlerin etkili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar kalbin kasılması sırasında oluşan kan basıncı, arkadan gelen kanın öndekini itmesi, yapısındaki düz kasların kasılması, yer çekiminin etkisiyle atar damarlarda kan ilerleyebilir. Buna göre karıncık kasılınca oluşacak kan basıncı, yapısındaki düz kaslar, aşağıya doğru giden atarlarda yer çekimi ve ritmik kasılma sonrasında arkadan gelen kanın öndeki kanı itmesi atar damarda kanın hareketini etkiler. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Beslenme ile vücuda alınan nişastanın yapısındaki işaretli bir glikoz molekülünün bir böbrek hücresinde oksijenin solunum tepkimelerinde kullanılmak üzere böbreklere taşınıncaya kadar hangi organlardan geçeceği istenmektedir. Arkadaşlar ilk olarak nişastanın sindiriminin tamamlanması gerekir. Nişasta sindirimi ince bağırsaklarda tamamlandıktan sonra oluşan glikoz kapı toplar damarıyla karaciğere gelecektir. Ardından karaciğer toplar damarı altana toplarla kalbe gelecek. Kalpten kan temizlenmek üzere akciğere gidip arkadaşlar temizlendikten sonra kalbe geri gelecektir. Kalpten aorta çıkıp böbrek atarıyla böbreğe gönderilecektir.
Dolayısıyla bu süreçte önce ince bağırsakta sindirilip glikoz oluşması, glikozun karaciğere gönderilmesi, ardından kalbe kanın iletilmesi, akciğere temizlendikten sonra kalbe dönmesi ve sonrasında böbreğe aktarılması beklenir. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Kılcal damarların verilen özelliklerden hangilerinin damarlarda madde alışverişi görevini gerçekleştirilmesini daha verimli kılacak şekilde etkili olduğu istenmektedir? Arkadaşlar, kılcal damarlarda kan ile doku hücreleri arasında alışveriş yapılması, yani madde geçişleri sağlanmaktadır. Kılcal damarlar diğer damarlardan farklı olarak sadece tek katlı yassı epitel yani endotelden oluşmuştur. Bu durum arkadaşlar damarlardan çıkışı veya damarlara girişi kolaylaştıracaktır. Diğer kan damarlarına baktığımız zaman kan akış hızının en düşük olduğu damar kılcal damarlardır. Akış hızının düşük olması arkadaşlar yine alışverişin daha verimli bir şekilde gerçekleşmesini kolaylaştırır. Kılcal damarlarda üç çeşit kan hücresi bulunur ve damar boyunca ozmotik basınç sabittir. Bu bilgiler doğrudur ancak madde alışverişinin verimli olarak gerçekleşmesinde doğrudan bir etkisi yoktur. Damar boyunca ozmotik basıncın sabit olması değil, kan basıncının arkadaşlar damar boyunca düşmesi alışverişte daha etkili bir kuvvet olmalıdır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. İnsanda dolaşım sistemin görevleri arasında hangilerinin sayılamayacağı istenmektedir. Arkadaşlar, dolaşım sistemi sıvısı dediğimiz kan ile vücut sıvısı düzenlenmekte ve vücudun her yerine aynı ısı iletilebilmektedir. Vücut hücrelerinin ihtiyaç duyduğu besin ve oksijen kanın sıvısı yani plazmasıyla taşınabilmektedir. Hormonlar yine endokrin bezlerden hedef organlara kan plazmasıyla yani kan ile taşınmaktadır. Vücudun yabancı etkinlere karşı savunulmasında akyuvarlar ve kandaki antikor dediğimiz proteinler etkili olmaktadır. Ancak kan doğrudan vücut dışına açılan bir kanala sahip değildir ve metabolik atıkların doğrudan vücuttan uzaklaştırılmasında dolaşımın bir etkisi bulunmamaktadır arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.
İşlevsel durumdaki olgun alyuvarlarda hangi olayın gerçekleşeceği istenmektedir? Arkadaşlar alyuvarlar ilk üretildiklerinde çekirdek ve organellere sahipken olgunlaştıkları zaman bu yapılarını kaybederler. Dolayısıyla oksijenli solunum tepkimeleri gerçekleşmeyecek, enerji üretimi laktik asit fermentasyonu yapılacaktır. Laktik asit fermentasyonu da sitoplazmada bulunan glikoz tüketilecektir. Fermentasyon tepkimelerinden laktik asit çeşidinde karbondioksit üretimi gerçekleşemez. Oksijeni solunumda yapamayacağına göre bu olay görülmeyecektir. Zarlı organellerini kaybettiğine göre endoplazmik retikulum yoktur. Zardan endositozda madde alınımı arkadaşlar yine olgun alyuvarlarda görülemez. Yalancı ayakta hareket etme ve endositoz akyuvar çeşitlerinde görülebilir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.